Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'de bütün cihazlara uygun hassasiyet ayarları yapacağız. Bu videodan sonra hiç kimsenin herhangi bir silah tepmeye uğramayacak arkadaşlar. Bir silahınız tepmeyecek artık. Göstereceğim hassasiyet ayarlarını uygularsanız sizin de silahlarınızın hiçbiri tepmeye uğramayacaktır. Öncelikle göstermek için eğitim moduna giriyoruz. 3 seviye zırh çanta alıyoruz. Hücum yeleği alıyoruz. 3 seviye kask alıyoruz arkadaşlar. Daha sonradan kullandığınız silahlar. Şu anda en çok kullanılan silahlar, mesela kullanabilecek bulunan silahlar M762'yi seçelim. Bu silahta tepmeye uğrayan kişiler vardır illa ki. Eğer ki hassasiyet ayarınızı yapmadıysanız tepme vardır. M4 seçelim. Bu silahları birazdan değiştireceğiz zaten. En çok kullandığınız silah seçin arkadaşlar. Ben mesela en çok kullandığım silah M4. Buradan kompansatör seçiyoruz. Bunu dipçik seçiyoruz. Sonra dikey tutamak. Şuradan hızlı çekim şarjör. Bir tane daha alalım ondan. Şimdi buradan bir tane daha kompansatör. Buradan bir tane daha dikey tutamak alacaktık. Aldık. Tamam. Şimdi iki silahımızın da bütün ayarlarını yaptık. Yani bütün aparatlarını toplamış olduk. Şimdi şuradan ben 2x kullanmıyorum ama kullananlar vardır. Alabilirsiniz. Lazer aldık. 3x almayacağım. 6x alacağım bunun yerine. 6x'i 3x olarak kullanacağım. Bir daha çantada yer kaplamasın. Şimdi buradan geride kalan 556 da alabiliyor muyuz? Aldık biraz da. Tamam. Arkadaşlar şu şekilde görmüş olduğunuz üzere şu anda hassasiyet ayarlarım bozuk. Çok hızlı bir şekilde dönüyor. Ve silah sekmiyor ama dikey tutamağı falan çıkardığımız zaman, mesela şu silahdan dikey tutamağı çıkardığımız zaman, dipçiyi de çıkardığımız zaman sekmeler oluyor görmüş olduğunuz üzere. Aşağı doğru yaptığınız zaman kendi otomatik olarak aşağı doğru iniyor. Biz sekmemesini istiyoruz. Bu kendisi iniyor. Şimdi arkadaşlar buna dikey tutamağı takıyoruz. Dipçiyi takıyoruz. Şimdi arkadaşlar ayarlara, hassasiyet ayarlarına girdiğiniz zaman, bu arada eğer ki önceki videomuzu izlediyseniz özür dilerim, videoya devam etmek istiyorum. Çünkü ben size kamera hassasiyetini göstermişim. Ateş etme animasyonunu göstermemişim arkadaşlar. Ben de bilmiyordum onun ne olduğunu. Onu kendim ayarlamamışım, yani bilmediğim için göstermedim o videoda. O videoyu izleyip bu videoya gelene özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi yapmanız gerekenler şu: ilk başta şu var ya, şu dönme. Bunu yapmak için ayarlar, hassasiyet, daha sonra da kamera hassasiyeti. Lazer nişangahı şu şekilde düşürelim. Şunu %100 yapalım mesela.
Görmüş olduğunuz gibi mesela şu kadar mesafede, şurada yakında bir araç olsun hatta. Şöyle bir döndüğünüz zaman ateş etme animasyonu bozuk da. Şimdi şöyle dönme ne kadar mesafede oynadığınız size bağlı. Mesela şu konumda biri var. Şu şekilde dönmek istiyorsunuz ya da yakından oynayacaksanız bu birazcık kötü gelebilir size. Bunu arttırmanız gerekecektir. Daha fazla iyi olmasını istiyorsanız. Mesela arttırdık. Daha hızlı dönüyor mesela arkadaşlar. Bu size bağlı. Mesela böyle kalsın. Şimdi eğer ki hiç şu oyun seslerini kapattım arkadaşlar. Çok fazla ses geliyor. Şu mesela ateş etme animasyonu yaptığınız zaman çok fazla gidiyor arkadaşlar. Sağa doğru dönerken. Bunu ayarlamak için ateş etme animasyonu geldiğiniz zaman lazer nişangahı buluyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da bunu azaltıyoruz şimdi. Şunu bir 60 yapalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda çok iyi bir şekilde ilerliyor. Ama bu adamı vurmak için birazcık çaba sarf edeceğizdir. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi o yüzden hassasiyet ayarları, ateş etme animasyonu tekrardan geliyoruz. Şunu biraz daha arttırıyoruz arkadaşlar. Yakın mesafede oynayacağımız için bu silahla. Şu adam nerede şimdi? Şurada. Görmüş olduğunuz üzere şu şekilde ateş edebiliyoruz. Ama şu gene birazcık kötü geldi bana. Bunu da değiştirebiliriz. Biraz da azaltabiliriz bunu arkadaşlar. Lazer nişangahı biraz daha azaltabiliriz. Şu iyidir. Şu anlık iyi. Şimdi ikinci dürbünümüze geçiyoruz. 2x'i yaptık mı? 2x de bozuk arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz üzere gerçekten çok kötü duruyor. 2x nerede şimdi burada? 2x de çok fazla. Bunların hepsini sıfırladım. İlk baştaki gözükmemesi için. Şu anda bunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Şu dönme işini ayarlıyoruz. Bence şu anlık şu mesafeden adam vuracağımızı düşünürsek iyidir yani. Zaten şu kadar yakın mesafede scope açmaya ihtiyacımız yoktur. Şu kadar bir mesafe şöyledir yani. Ateş etme animasyonu şimdi ayarlayacağız. Bunu da ayarlamamız lazım. Şimdi 2x'i şöyle azaltıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da görmüş olduğunuz üzere şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Mesela şu arabayı patlatmaya çalışalım lastiklerini. Araç gitmiyor. İndi. Şimdi daha sonradan 6x ayarlıyoruz. 6x ile uzaktan yapanlar vardır illaki. Şöyle görmüş olduğunuz üzere çok fazla dönüyor arkadaşlar. Şu anda 1 milim bile oynatmadım diyebilirim size arkadaşlar. Çok fazla oynuyor. Şimdi tekrardan giriyoruz hassasiyet ayarlarına. 6x'i şu şekilde birazcık azaltalım. Hatta bayağı bir azaltalım. Şu mesafeden o kadar uzak olmaz da şu mesafeden birini vuracağız diyelim. Şu köprüde hatta şöyle bir gidelim. Şu mesafe olsun.
Şu anda çok fazla aşağı doğru gittiği zaman bayağı aşağı iniyor. O yüzden şunu birazcık azaltmamız lazım. Ateş etme animasyonunu azaltmamız gerekiyor. Şu iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şunu biraz daha azaltmamız lazım. Bunu azalt, arttır şeklinde yapabilirsiniz. Mesela azaltalım, şöyle yapalım. Şu iyidir. Şimdi tam sprey atmaya başlayalım. Birazcık daha azaltırsak iyi olacaktır ama bu gene iyidir arkadaşlar. Ben mesela şöyle yapıyorum. 3x şu an ayarladık arkadaşlar. Şu an 3x dürbün gibi düşünün bunu. Gene hassasiyet ayarlarına giriyoruz. Kamera hassasiyetinden 3x'e azaltıyoruz. Şu 70. Şu iyidir benim için. Çok fazla. Şimdi şu 3x'i azaltmamız lazım. Şu jiroskopa kadar indik. Şunu azaltalım. Nerede o lazer? Lazer nişangahla hemen hemen aynı olsun. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar neredeyse hiç sekmiyor. Ama bu M762 silahla alakalı bir şey bu aslında arkadaşlar. Bunu da ayarlamak istiyorsanız gene aynı şekilde hassasiyete giriyorsunuz ve daha sonra şurada serbest bakışta şu kamera var, bir de birinci şahıs ateş etme animasyonunda olması lazım. Dürbünsüz de. Evet, şu şekilde. Birinci şahıs dürbünsüz, üçüncü şahıs dürbünsüz. Şu şekilde azaltmamız lazım. Şöyle olacak yani arkadaşlar. Bunu arttırabilirsiniz. Şu biraz daha arttıralım onu. Biz kendi ayarlarımız bozuldu şu an. Onu tekrardan ayarlayacağım hepsini. Şu ateş etme animasyonu. Şunu birazcık da arttıralım. Şöyle şu BŞN'de de aynı şekilde. Çok kötü oldu. Arttıralım gene. Ateş etme animasyonu şöyle. Şu iyidir ya. Şimdi şuradan başka bir silah alacağım arkadaşlar. En çok bence sektiğini düşündüğüm uzak mesafede M249 olacaktır. Şunları da alalım. Ben bunu 6x takıp kullanıyorum. 6x'i takıp şöyle azaltıyoruz arkadaşlar. Şu mesafeden adam çok kolay vurduğum vardır yani arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda sekiyor. Bu en fazla sekme hali. Ateş etme animasyonu 3x. Şunu azaltalım. 45 yapalım bunu. Şu anda iyidir. Şu dürbüne basmasaydık.
Şu aracı bakalım patlatabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi patlattık. Biraz fazla mermi harcadık. Şu 6 3x'in kamera hassasiyeti de bozulmuş. Çok fazla bu da. Şunu da azaltalım. 37 iyi mi? Şu iyi olması lazım. İyidir ya, bu iyi. Şu bulutta kayıtlı bizde var mı? Buluttakini yükleyelim. Bizim mesela şu şekildeymiş. Şu 6x'i bir daha bir deneyelim. 3x'te şu an diye düşünüyorum. 3x'te mi şu an? Yok, 6x'teymiş. Bizim silahımız ayarlıdır. Yani şöyledir bizimki, sekmiyor yani görmüş olduğunuz üzere. Şu an videoda çok fazla ayarlayamadım. Gördüğünüz gibi hiç sekmeye uğramıyor. Size mesela bu dürbünsüz oynuyorum. Gene görmüş olduğunuz üzere sekmiyor. Şu benim ayarlarım tekrardan yüklediğim için. Ateş etme animasyonu, eğer ki şu dürbünsüz siz de oynuyorsanız, dürbünsüz için bunu söylememiştik. Dürbünsüz 3. şahıs dürbünsüz olarak ayarlayacaksınız arkadaşlar. Yani şu en üstteki olacaktır. Şudur yani arkadaşlar. Şu adam bize düello sürekli şey yapıyor. Yenildin kardeşim, bir rahat bırak bizi. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere anlattık zaten. Çok basit bir şekilde bütün hassasiyetinizi ayarlayabilirsiniz. Gerçekten kolay. Bir önceki videoda söylememiştim. Bazı arkadaşlar bize söylemişti. Ben de girdim baktım oyuna. Ateş etme hassasiyeti neymiş diye araştırdım. Biraz baktım oyunda. Şu ateş ederken ki şu olaymış yani arkadaşlar. Onu anladım. O arkadaşlara gerçekten teşekkür ediyorum. Bilmiyordum yani. Bu videoda sayesinde de bilmeyen arkadaşlarımız benim gibi öğrenmiş oldu. Bir sonraki videomuzu siz belirleyebilirsiniz. Yorumlar kısmından bize yazacağınız yorumlarla birlikte video çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan sonra gameplay üzerinde videolarımız da gelecektir. Şu lobiye dönelim. Şu klan üzerinden bize istek gönderebilirsiniz. Altan Berat isimli bayağı kişiyi çıkardım klandan. Bir süre önce doldu klan. Ondan sonra bütün hepsini çıkardım. Çok fazla kişi çıkardım arkadaşlar. Hiç destek vermeyenleri çıkardım. Şu anda kaç kişilik boşluk var? 21 kişilik boşluk açtım. İsteyen arkadaşlarımız gelebilir. Eğer ki attığım kişiler ve yeniden gelmek isteyenler varsa yeniden istek yollayabilir. Şu kısımdan istek listesi mesela şu an boş. Gelir gelmez kabul ediyorum arkadaşlar. Popülerlik yollamak isteyenler şu ID üzerinden bize popülerlik yollayabilir. Bunun gibi daha çok video görmek istiyorsanız kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.